Herhangi bir şeyi kısa sürede öğrenmek için bu 3 hileyi deneyin. Beyninizi daha iyi hatırlaması, daha hızlı öğrenmesi ve hayatınızda istediğiniz her şeyde usta olması için eğitebilirsiniz. Hızlı öğrendiğinizde diğerleri üzerinde haksız avantaja sahip olabilirsiniz. Gerçek galibiyet elde etmek için girdiden çok çıktıya odaklanmalısınız. İşte her şeyde nasıl usta olabileceğinize dair formülüm. İlk olarak tabii ki de zaten yaptığınız öğrenmek. İlginç olan şey ise öğrendiğiniz zaman girdinin kalitesinin oldukça yüksek olduğundan emin olmanız. %100 dikkatinizi vermeniz lazım ama problem şu. Bugünlerde insanlar öğrendiği zaman ne yapıyorlar? Çoklu görev. Sebebi ne? Sebebi şu an elinizde tuttuğunuz cihazlar mı? Cep telefonları sayesinde insanlar çoklu görev yapıyorlar. Bir gözünüzde canlandırsanıza, bir kitap okuyorsunuz, bir video izlediğinizde yanı başınızda cep telefonunuz duruyor ve kitap okurken, bir şeyler öğrenirken, anlarken bir mesaj geliyor, bir bildirim alıyorsunuz. Ne yaparsınız? Tabii ki de direkt kontrol edersiniz. Kontrol ettiğinizde ne olur? Hızınızı öldürmüş olursunuz. Girdinin kalitesini batırırsınız. Mesele şu, girdinizin kalitesi, belleğinizin kalitesini bir bilgiye ne kadar iyi şekilde ve ne kadar uzun süre hatırlayabildiğinizi belirler. Bu ayrıca hatırlama kalitesini de etkiler. Benim önerim de şu, bir şey öğreniyorsanız, eğer en azından öğrendiğiniz o anda çoklu görev yerine tekli görev yapmanız. Aynı anda tek bir iş yapın, özellikle de iş öğrenmek olduğunda. İlk formül bu. İkincisi ise tabii ki de düşünmek. Çoğu insan bir şeyler öğrenmek için acele eder ki bu iyi bir şey, ancak problem şu, ayrıca düşünmeniz gerek. Bundan kastım ne? Bir şey öğrendikten sonra bir süre durun ve bundan ne çıkardım? Bu bilgiyi hayatımda, işimde, ailemde nasıl kullanabilirim diye sorun kendinize. Durup bir düşünüp bu soruları kendinize sorduğunuzda öğrenmek daha da pekişir. Aksi takdirde her şey heba olur. Düşündükten sonraki diğer adım uygulama. İşte sihir burada başlıyor. Ancak maalesef ki çoğu kişi bu fırsatı kaçırıyor.
Yeni şeyler öğreniyorlar, heyecanlanıyorlar ve iyi hissediyorlar, ilham alıyorlar ve yeni başka şeyler öğrenmeye başlıyorlar. Problem şu, uygulamaya koymadan öğrenme alışkanlığınızı sürdürdüğünüzde ne olur biliyor musunuz? Yeterlilik yanılsaması olur. Öğrendiğinizi hissedersiniz, yeterli olduğunuzu hissedersiniz ancak bu yeterli değildir. Çünkü bunu hayatınızda uygulamaya koymadınız. Dolayısıyla benim önerim şudur. Bir şey öğrendiğiniz zaman durun ve uygulamaya koyabileceğim birkaç şey diye not almaya başlayın. Takvimde zamanlayın ve harekete geçin. Çünkü kötü bir eylem hiç harekete geçmemekten daha iyidir. Diğer adımsa paylaşmak. Bir şey öğrenmenin en iyi yolu bunu öğretmektir. Bir şey öğrendiğinizde diğer insanlarla da paylaşın bunu. Diğer insanlarla paylaşmakla beyninizin dikkatini vermesinde yardımcı olursunuz. Böylelikle usta olma yolunda ilerlersiniz. Yeni bir şey öğrendiğinizde öğrenmek için ne kadar zaman harcıyorsunuz? Düşünmeye, hayata geçirmeye ve paylaşmaya ne kadar zaman harcıyorsunuz? Bunu yaptığınızda istediğiniz her şeyi elde etmede usta olma yolunda ilerliyorsunuz. Unutmayın, siz bunları hak ediyorsunuz.